Mesela o şeyde Fatih Terim neye getirecektim ben?
Hacı'yı dinliyordu bence.
Ha bak.
Oraya.
Yok yok ha tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Fatih Terim her maç büyük maçlar. Mesela o Şampiyonlar Ligi'nde ne bileyim UEFA Kupası'nda düşün 16 maç mı ne yenilmediler falan. Fatih Terim her maç öncesi yahut da bir gün önce bir gece önce çay kahve papazlar ikisi <coughs> Popescu ile Hacı.
Papazları çağırın. Popescu ile Hacı. Bravo abi.
Biz ne yapabiliriz? Ne edebiliriz? Anladım. Siz ne diyorsunuz? Fikirlerini alırmış. Her maç ama önemli maçlar hepsini.
Bana da anlatmışlığı var, doğru.
Bana da anlattı çünkü oradan biliyorum. Alırım fikirlerini diyor ama ben kendi istediğim yok. Doğru.
Elbette öyle canım. Tabii ki son kararı hoca verecek yani.
Doğru. Doğru yani Fatih Terim öyle bir kompleksleri falan yani yok ama öyle bir hale geliyor ki kendi kendini kompleks çukurun içine atıyor ya. Kuyunun içine atıyor abi diyor. Siz diyor tartışın diyor yani.
Şimdi demek ki Arda söylediğinde haklı olsa bile usulde hata yapmış olabilir. Bak onu bilmiyorum. Esas da haklıysa da milletin içinde de mesela yani hocam hayır bize anlatmadın falan deme, hoş değil yani.
Yok Fatih Terim'e yani. Vallahi Arda'nın
Arda Turan, Fatih Terim. Ya abi büyük futbol figürleri çok farklıdır aslında dünyaya baktığın zaman da. Jose Mourinho'yu hep niye konuşuyoruz? Hocalığıyla, başarısıyla beraber açıklamaları mesela. Onu bir futbol figürü olarak başka bir yere koyuyor. Bizde de Fatih Hoca'nın hani tüm başarılar, UEFA Kupası, şampiyonluk, milli takım dışında futbol figürlüğü bambaşka bir nokta. Hani bugün üzerinde konuşabileceğimiz konuları veren bazı isimlerden, birkaç isimden biri.
Tabii tabii.
Bunu da hani sadece bir medya çalışanı değil, medya okuyucusu olarak da söylüyorum.
Kesin.
Yani kişisel düşüncem.
Yalnız şu var bak, Arda'nın bütün diğer futbolcu, benim yani hepsinden bahsetmeyeyim de benim tanıdığım futbolculardan bir farkı var. Tıpkı Rıdvan Dilmen gibi futbola aşık bir adam Arda.
Kesinlikle.
Yani tekniği, taktiği bilir. Mesela Hull City bilmem işte Stoke City maçını izler. Hani herkes şey izliyor ya Premier Lig'de. İşte Arsenal, Chelsea falan izliyor ya. O Hull City, Stoke City izler. Yeteneği kısıtlı takımlar nasıl bir taktikle oynuyor? Hoca hangi taktik varyasyonla oyunun gidişatını biraz değiştirebiliyor ya bakan bir adam bu. Ve ben kendisiyle bir gün Simeone ile ilgili uzun bir sohbet yaptım. Ben de taktik hastası biriyim. Yani stratejiye bakar, oyun içerisinde onu seyretmeyi seven biriyim. Yani benim için maçın 0-0 veya 5-0 bitmesi çok önemli değil. Hocaların taktik savaşı daha çok zevk veriyor bana. Simeone ile ilgili bir sohbet yaptım ve mesela Arda Simeone'nin bireysel davranışlarından çok memnun olan bir futbolcusu değildi. Ama büyük saygı duyuyordu hocasına. Çünkü adamın rakip analizi, taktiği, mesela şöyle bir şey anlattı. Bir gün demiş ki bütün oyuncularına ilk geldiği zaman Diego Simeone böyle oynamak zorundayız diye anlatıyor. Takım içindeki o zaman Arda falan daha yeni olduğu için Arda değil ama bazı oyuncular diyor ki işte şöyle değil de böyle oynamalıyız.
Bir gün bir maçta sizin istediğiniz gibi olsun diyor. 3-0 yeniliyorlar. Gördünüz mü?
Çok önemli yani.
Ben size demiştim diyor.
Tamam.
Yani ondan sonra da adama saygıları giderek artıyor. Çünkü adam taktiği anlatıyor. Mesela bir gün 3-0 olmuş Rayo Vallecano maçı. Dakika 70 Arda. Ya demiş hoca bırak bir oynayayım ya. Şurada maç 4'e gider, 5'e gider.
Hı hı.
Ben de gol atarım. Rakip dağılmış, rakip 10 kişi kalmış. Kesinlikle sen 2 hafta sonraki bilmem ne maçının için dinlenmelisin. Ya bunu yaşayan bir hocadan gelen adam da hocam duran top çalışmalıyız deme hakkına sahip bence. Ha bunun usul hatası yapmışsa, herkesin içinde söylemişse o da ayrı bir şey.
Konuya sonraki... Ha işte o var.
Onu da bilmiyoruz.
Konuyu sonraki program...